Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slendrina the Cellar 2 oynayacağız. Geçen sefer Granny videosu çekmiştim. Toplam 3000 kişi izledi. Ama sadece 7 kişi abone olmuş. Yine Allah razı olsun. Arkadaşlar normalde EAS'de oyunu bitirmiştik bir kere. Bunu hard'da oynayacağız bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Aşırı korkunç ya abi, ben bunu nasıl oynayabilirim ki ama? Ananı sikeyim senin, amına koydum. Olduğum yerde geldi, Allah belasını versin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane arkadaş yorumlarda bu oyunu oyna abi demişti. Ben de o yüzden oynuyorum bu arada. Normalde oynamam. Yine 8 tane kitap toplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir çocuk abi lütfen Slendrina the Cellar 2 oyna demişti. O yüzden bu oyunu... Yürüme sesleri geliyor. Altıma sıçıyorum lan. Ananı sikeyim. Ne koydum bu çocuğu. Ben şimdi arkadaşlar 8 tane kitabı nereden toplayacağım bilmiyorum. 1, 2, 3 sağdan gideceğim. Kapat kapıyı, kapat. Ha. Ananı sikeyim senin. Lan koydum bu çocuğu, kapıyı kapattım, rahatladım sandım. Bir şey yok, bir şey yok. Böyle oyunlardan korkmayacaksınız. Altıma sıçıyorum amına koyayım. Ne kadar güler yüzlü olursanız o kadar rahat oynarsınız beyler. Benden size tavsiye. Şimdi böyle gideceğiz. Biraz sola yapacağız. Ne koydum bu çocuğu amına sikeyim. Bir şey yok, bir şey yok. Gülerek oynamaya devam ediyoruz. Aa, ananı sikeyim senin. Ananı bacını sikeyim. Amına koydum çocuğu. Allah çarpsın arkamda birisi var. Arkamda birisi yoksa ben orospu çocuğum. O kadar açık ve net. Amına koyayım, yanlış yoldan gidiyoruz. Kapıya vuruyor, kapıya vuruyor, kapıya vuruyor. Piç kapıya vuruyor, kapıya vuruyor. Bu oyunu oyna diyen çocuk var ya senin. Sağ bacağına tüküreyim amına koyayım. Bir. Bu oyunu bitireceğiz, rahat olun. Güler yüzlü olursak arkadaşlar çıkmıyor karşımıza zaten. Biz de hep güler yüzlü olalım lütfen. Her zaman herkese karşı. Güler yüzlü olmak bir...
Altıma sıçıyorum. Orospu çocuğu gel gel, senin amına koyacağım gel. Kaçarsan piçim, o kadar açık ben söylüyorum, gel. Gel. Amını sikerim, gel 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 gel. Ben sana dedim kaçarsan piçim diye, gel. Şu an var ya tüylerim diken diken oldu amına koyayım. Amına koyayım senin ananı bacını Nereden çıktı amına koyayım? Geçen seferde de vardı bir tane örümcekli bir kadın bizim üstümüze atlıyordu. Burada Granny'nin teyzesi var. Aa kitap. 2. Amına koyayım senin. Ne oluyor oğlum? Kendine gel lan amına koyayım. Oha, oo, oo. 3 oldu. Çok yaklaştık. Beyler oyunu bitireceğiz galiba amına koyayım. Beyler diyorum çünkü kız izleyicim varsa bile yorum atmıyor. Amına koyayım senin orospu çocuğu. Amına koyayım senin. O ne? O ne? Beyler o ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu soldan gir. Ananı sik. Amına koydum çocuğu, ısırıyor ısırıyor. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Anahtar anahtar. Ananı sikeyim. Bıraksana peşimi orospu çocuğu. Sağdan, soldan. Araba mı sürüyoruz amına? Ha, ha. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Bıraksana peşimi hayvan o hayvan seni amına koy. Hayır. Hayır. Sizin gibi reklamı ben amına koyayım. Evet arkadaşlar, 4 dakikalık video oldu. Ben size dedim korku oyunu oynayınca ölünce devam etmem. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bir dahaki korku videosu için sadece 10 like.